Mekanı bu iki kardeş işletiyor şu an. Şimdi Hamiyet Hanım, bura kaç yıllık bir firma?
75 yılında açıldı. 50 yılın içindeyiz. Kudret abi de yaklaşık 35 yıldır bizimle beraber.
Daha önce babanız işletiyordu herhalde.
Evet, babam vardı. Allah rahmet eylesin.
Siz iki kız kardeş devraldınız işi herhalde.
İki kız kardeş, evet, eniştemiz de burada. Amcaoğlumuz sayılır. Diğeri, yani biz burada aile gibi çalışıyoruz aslında.
Zaten hani izleyince belli o. <laughs>
<laughs> Ben küçükken gelip giderdim buraya babamla beraber hafta sonları. Babam böyle keserdi. Şimdi Kudret abi devam ediyor. <laughs> Bize de öğretti. Zorda kaldığımızda biz de kesiyoruz.
Ama ne güzel işi sevebilmişsiniz iki bayan olarak.
Evet, evet.
Ustamla maşallah milimetrik. Kaç adet çıkıyor ustam? Tahmini. 8. Elle göz cetvel olmuş yani.
Kesinlikle.
Bir sayalım mı ustam?
8 mi diye. <laughs>
<laughs> Doğru kesmiş misin? <laughs>
Evet, 8.
Maşallah vallahi.
Şaşmaz. <laughs>
Yani kavurmalı mı olacak?
Kavurmalarımız Rize'den geliyor.
Memleketten diyorsunuz.
Evet, evet.
Bu kavurma kaşarımız, bu kaşar ve sucuğumuz karışık olarak. Bu şekil Koray Bey.
Tamam.
Evet.
Getiriyorum.
Herkesi bekleriz.
Tam eline sağlık.
Afiyet olsun, herkesi bekleriz.
Şimdi buranın dönerini de çok övdüler. Ustam nedir dönerin içeriği?
Etimiz dananın tranş kısmından yapıyoruz. %100 yaprak. Şekilde görüldüğü gibi bir gram kıyma yok. Temizlemesini falan her şeyini kendimiz özel yapıyoruz. El emeği göz nuru gibi bir şey.
Abi Ankaralı olunca biz gobit seviyoruz. Sade olsun mümkünse.
Siz de bir yiyin, bir test edin.
Sadece domates alayım.
Ankara mı Şadırvan mı bir karar verin siz de. Şimdi İstanbul'da yok. Yani biz demiyoruz bunu. Gelen müşterilerimiz söylüyor.
Hamiyet Hanım böyle gizli görünce şaşırdım.
Yoğurdumuz daha doğrusu Bandırma'dan geliyor. Onu da burada biz yapıyoruz. Olabildiğince her şeyi eski usulüyle.
Babadan kalan mirası devam ettiriyorsunuz.
Aynen öyle. Hiçbir şeyi değiştirmeden devam ettiriyoruz.
Ne güzel.
Babamızın bize bıraktığı bir tarif. 50 yıllık. Limonatamızı hala kendimiz eski usullerle yapıyoruz.
Neydi, elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Böyle ürünlerimiz geldi. Ben hemen dönerle başlayacağım. Biz en sevdiğimiz ana geldik. Bismillah deyip. Yani gerçekten beklediğimden çok çok iyi. Şu ayranı da çok merak ettim. Hamiyet Hanım elinize sağlık. Ayran da süper.
Afiyet olsun efendim. Afiyet olsun.
Hemen tostun da bir tadına bakıyoruz. Ve sabah denediğim efsane olan limonatayla.